Bizim geçen ders yaptığımız bir doğru orantı problemi vardı. Onu bir hatırlatacağım. Tekrar çözmeyeceğim ama şöyle yapacağız. Eğer biz bir doğru orantıyla karşılaştığımızda işte mesela altı, sekiz, on iki ile doğru orantılı paylaş diyorsa şunu yapıyorduk. Tabii çocuklara A, B, C dememiz gerekiyor. üç çocuğa, yani çocuklar A, B, C ismini veriyoruz. Ve doğru orantı biliyorsunuz bölmeydi. Yani A bölü altı, B bölü sekiz, C bölü on iki yazmam gerekiyordu. Buna da eşittir K diyorduk. Unutmayın, doğru orantıyı bölmeyle yapıyorduk. Daha sonra içler dışlar yaptığımızda dikkat edin, C burada on iki var. Şu K ile on iki çarpılıyor. B sekiz ile K çarpılıyor, sekiz K. A da şu altı K ile çarpılıyor, altı K. Ve e, tabii ki bu toplamı da elli ikiye eşitliyorduk. Yani bunları topluyorduk. E, on iki, sekiz, altı K'yı toplayıp ve elli ikiye eşitliyorduk. Soru böyle çözülüyordu. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. Doğru orantıları bölme olarak yazıyorsunuz. A bölü altı, B bölü sekiz, C bölü on iki eşittir K diyorsunuz. Sonra içler dışlar çarpımıyla A'nın altı K, B'nin sekiz K, C'nin de on iki K olduğunu buluyorsunuz. Doğru orantı. E, tabii diyeceksiniz ki hocam yani ben direkt e, böyle bir soru gördüğümde altı, sekiz, on iki gördüğümde A'ya altı K, B'ye sekiz K, C'ye on iki K verebilirim. Niye bölmeyi uzun uzun yapıyorum diyebilirsiniz. E, orada e, burası işin e, formül kısmı. E, gerçekten de doğru orantının bir bölme olduğunu bildiğinizde ve içler dışlar çarpımı yaptığınızda altı K, sekiz K, on iki K'yı direkt de yazabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok ama e, neyin nereden geldiğini bilme adına e, bunu tavsiye ediyorum. Daha sonra da işte bu e, on iki K, sekiz K, altı K'yı toplayıp elli ikiye eşitlediğinizde K'yı buluyorsunuz. Bakın burada K'yı bulmuş, iki bulmuş. K'yı iki bulduktan sonra da yerine yazdığınızda mesela A, K'yı iki yazdığınızda A on iki oluyor. Çünkü altı ile ikiyi çarparsanız on iki. Ama mantık olarak zaten biz bu soruyu çözmüştük. Doğru orantı dendiğinde şu kutu içine aldıklarım yapılacak. Şimdi ters orantıya geçeceğiz. Bakalım ters orantıda bu sefer neler yapılacak? Hemen bakalım.
E, yalnız bu arada e, doğru orantının e, üçüncü bir bilgisi var. Onu da vereyim ters orantıya geçmeden önce. Şimdi bakın doğru orantının ilk bilgisi doğru orantı bir bölmeyle gösterilir. K'ya eşitlenir. İkinci bilgisi içler dışlar çarpımı yapıldığında A'ya altı K, B'ye sekiz K, C'ye on iki K verilir. Burası tamam. Şimdi üçüncü bilgide ise biz doğru orantı için şu tabloyu kurabiliyoruz. Buna biz içler dışlar çarpımı diyoruz. Mesela Mehmet Usta dört odayı, bak dört odayı altı saatte boyuyor. Mehmet Usta aynı büyüklükte on sekiz odayı kaç saatte boyar? Şimdi oda sayısı artınca adamın çalışma süresi de artacak. İki taraf da arttığı için biz buna doğru orantı diyeceğiz. Ve doğru orantı nasıldı? Şöyle içler dışlar çarpılıyordu. Yani on sekiz ile altıyı çarpıyorsunuz. dört ile de x'i çarpıyorsunuz. Bakın içler dışlar olacak. on sekiz ile altı, dört ile x çarpılacak. Şöyle bakın çapraz çok basit. on sekiz ile altı, dört ile x. Her iki tarafı sonra dörde böleceksiniz. dörtlerin gitmesi için. Çünkü x lazım bize. E, ikiye bölsem iki, ikiye bölsem üç. ikiye bölsem bir, ikiye bölsem dokuz, üç kere dokuz, yirmi yedi olarak karşıma çıkacak. E, bu da doğru orantı için e, üçüncü bilgi, yani e, doğru orantının e, tablo şeklinde e, yazılıp e, içler dışlar çarpımıyla x'in bulunması. Zaten bu bildiğiniz bir şey, çok zor değil. E, hemen bir içler dışlar çarpımıyla e, yapabiliyorum. Bir tane daha e, sorumuz var ama artık yavaş yavaş ters orantıya geçiyoruz. Bakın şimdi çok dikkat edin buraya. Bir grup arkadaş çadır kurarak kamp yapacaktır. Bunun için yola çıkmışlardır. Yanlarına bir kişiye altmış gün yetecek kadar yiyecek almışlardır. Gerçi nasıl bir kampsa bu altmış gün, yani tüm yaz tatilini kampta geçirecek şekilde. Yanlarındaki yiyecek üç kişiye ne kadar yeter? Bakın şimdi bir kişi için altmış gün yetecek yiyecek var ama üç kişi için, he, şimdi bakın nasıl yukarıda oda sayısı artınca saat artıyordu. Yani bir doğru orantı vardı. Ne kadar çok oda boyarsan o kadar fazla zaman gerektirir. Ama burada öyle değil. Bir kişiye altmış gün yeten yiyecek, üç kişiye yüz seksen gün diyemezsin.
Yani bu e, kişi artınca gün sayısı da artmaz. Yiyecek azalması gerekir. E, dolayısıyla bizim e, bir kişiye altmış gün yetecek yemeği üç kişi yirmi günde yer. Yani bir kişiye altmış gün bir yemek yetiyorsa üç kişi bunu daha hızlı sürede bitirir. yirmi günde bitirirler. Bakın bu taraf artarken bu taraf azaldı. Yani bu ters orantı. Biz ne demiştik? Genelde zamanla ilgili olan şeyler ters orantı çıkıyor. Yani bakın gün sayısı kişi sayısı artınca azalıyor. Yiyecekler daha hızlı tükeniyor. Dolayısıyla biz buna ters orantı diyoruz. Şimdi aynı doğru orantıda yaptığımız gibi üç bilgi üstünden gideceğiz. Tamam mı? Şimdi ilk bilgimiz, doğru orantıda bölme yapıyorsak ters orantıda çarpma yapıyoruz. Yani bak şimdi e, A ile B doğru orantılı dersek A bölü B'ye K diyoruz. Ve buradan bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda A eşittir B ile K'yı çarpıyoruz. Eğer A ile B ters orantılı diyorsak o zaman çarpımları K'ya eşit oluyor. O zaman A'yı yalnız bırakırsanız her iki tarafı B'ye bölmeniz gerekir. K bölü B oluyor. Yine iki aşamalı bakın. A ile B doğru orantılı diyorsa bölme yapıyorsun ve K'ya eşitliyorsun. Sonra bir içler dışlar çarpımıyla A eşittir B çarpı K diyorsun. A ile B ters orantılı diyorsa bu sefer çarpımları K'ya eşittir. Ve e, çarpımlarını e, K'ya eşitledikten sonra her iki tarafı B'ye böldüğünde de şöyle A'yı yalnız bırakmış oluyorsun ve A'nın B bölü e, K bölü B olduğunu buluyorsun. Şimdi neden birinde bölme birinde çarpma var onu da anlatayım. Bölmede kesir iki bölü dört olsun. Eğer yukarıyı üç yaparsanız, bak yukarıyı üç yaparsanız kesirin değeri değişmemesi için aşağıyı da e, altı yapmanız gerekir. Yani yukarısı artıyor, aşağısı da artıyor. Biz buna doğru orantı diyoruz. O yüzden doğru orantıda bölme vardır. Yani kesirin değeri iki bölü dört ise yukarıyı üç yaparsan kesirin değeri değişmemesi için aşağıyı da altı yaparsın ve sonuç olarak hem pay hem payda artmış olur. İkisi de artıyorsa doğru orantı. Şimdi ters orantıya çarpma demiştik.
Bu çarpım diyelim on beş. Eğer sen A'yı üçten beşe çıkartırsan, A'yı üç yerine beş alırsan, şimdi A'yı üç aldığında B nedir? beş. Çünkü üç kere beş, on beş. Şimdi A'yı beş aldığında B'yi üç alman gerekir. Çünkü yine on beş çıkması gerekir. Sonuç değişmeyecek ya. Şimdi dikkat et. A ne oldu? üçten beşe çıktı. B ne oldu? beşten üçe indi. Biri artarken biri azaldı. Ters orantı. Yani o yüzden e, doğru orantıda bölme, ters orantıda çarpma yaparız. Sonra tabii A'ları yalnız bırakman gerekir. E, doğru orantı gördüğünüz gibi B çarpı K iken ters orantı K bölü B'dir. Bu şu an yazdıklarımı ezberliyorsunuz. Yani burada yazılanlar e, biri bölme, biri çarpma ezberimde olacak ki e, sorularda rahat edelim. Hemen örneğimize bakalım. Örneğimiz kırk yedi tane ceviz üç çocukla yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde dağıtılacak. Şimdi bakın, ters orantı çarpmaydı. E, çocuklara biz yine A, B, C diyoruz. üç çocuğa A, B, C ve yaşları da altı, sekiz, on olduğu için bunlarla ters orantı olacak. Şimdi bak, ters orantıyı soru söylemiş. Ters orantı çarpma. Çarpma işlemi yapacaksın. altı A eşit e, B ile de sekizi çarp sekiz B, on ile de C'yi çarpacaksın. on C eşittir K. Sonra bunları yalnız bırakıyorsun. A eşittir. Her tarafı bak altıya bölmen gerekir. K bölü altı. B eşittir K bölü sekiz. C eşittir K bölü on. Görüyor musun? Yani ters orantıda da aynı şeyleri yaptık. Önce çarpma yaptık. Çarpmaları K'ya eşitledik. Ve daha sonra A'yı, B'yi, C'yi yalnız bırakman gerekiyor. Ee, tabii ki yalnız bırakmak için altıya bölüyorsun her tarafı. Ee, K bölü altı oluyor A. B'yi yalnız bırakmak için sekize bölüyorsun. Burayı da sekize böldüğü için K bölü sekiz. C'yi yalnız bırakmak için ona bölüyorsun. Burayı da ona bölüyorsun. K bölü on oluyor. Sonra bunları toplayıp kaç ceviz var? kırk yediye eşitle. Yani şöyle düşünelim. Nasıl ki yukarıdaki soruda, şurada, bak şimdi ne yapmıştık? Burada aynı soru. Bu iki soruyu aslında temize çeksen doğru orantı, ters orantı çok güzel anlaşılır. Bakıyorsun altı, sekiz, on iki yaşlarındaki çocuk doğru orantı. Ha, doğru orantıda bölme var. Hemen diyorsun ki doğru orantıysa bölme.
Ee, çocuklarla yaşları bölüyorsun, K'ya eşitliyorsun. Bir içler dışlar çarpımıyla çocuklar altı K, sekiz K, on iki K oluyor. Çok soru çözen arkadaş zaten şu yuvarlak içine aldığımı direkt yazıyor. Hocam zaten şimdi beni uğraştırma. altı, sekiz, on iki ile doğru orantılıysa altı K, sekiz K, on iki K dersin diyor. Ve bunları toplayıp elli ikiye eşitliyor. Burada ise e, diğer soruda ise şöyle geleyim. E, gördüğünüz gibi ters orantıda ise çarpmalarını K'ya eşitliyor. Şunu da diyebilirsiniz. Hocam ben direkt yazmak istiyorum. Ters orantıda da e, K bölü altı, K bölü sekiz, K bölü on yazılır. Evet, bunlar doğru orantı olsaydı bunu altı K, bunu sekiz K, bunu on K yazardın ama burada böyle yazacağız. Toplayıp kırk yedi eşitliyoruz. Yalnız ters orantıda bir sıkıntı var. Bunları toplayıp bak, şu çerçeve için aldığım yere bak. K bölü altı, K bölü sekiz, K bölü onu toplayıp kırk yediye eşitlediğinizde payda eşitlemeniz gerekiyor. Orası biraz işte uğraştırıcı. Ee, bunun altın, bunları tabii yüz yirmide payda eşitliyorsun. İşte altının altına yirmi, onun altına on iki yazıyorsun. İşte sekizin altına on beş ve paydayı yüz yirmide eşitliyorsun. O biraz uğraştırıcı. Ee, çünkü büyük sayılar çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Sonra e, tabii ki payda eşitlediğimizde bu yirmiyi her tarafla genişletiyorsun. on beşi her tarafla genişletiyorsun. Ve yukarısının tesadüfen kırk yedi K çıkıyor topladığında. İşte yirmi K, on beş K, on iki K topladığında bunlar çarpıldı ya. kırk yedi K paydayı da yüz yirmide eşitlemiştin. kırk yedi. kırk yediler gitti. E, K eşittir yüz yirmi ile biri çarpınca yüz yirmi çıktı. Tabii K'yı bulmak yetmiyor. Burada K yerine yüz yirmi yazıyorsun. altıya böldüğünde A yirmi çıktı. Burada e, K yerine yüz yirmi yazıyorsun. E, sekize böldüğünde on beş. Burada K yerine yüz yirmi yazıyorsun. ona böldüğünde on iki çıkıyor. Yani e, A çocuğu yirmi tane, B çocuğu on beş tane, C çocuğu da on iki tane alıyor. Ne alıyor? Ceviz alıyormuş bunlar. E, unutmayın, e, bu iki örneğin ekran görüntülerini temize çekerseniz ters orantı ve doğru orantı birbirine karışmamış olur. Şimdi e, aynı anda hem doğru hem ters orantı sorumuz var. E, onu bir yapalım. Şurada bakın. Bir yağ fabrikasında çalışan dört işçi iki yüz otuz bir teneke yağ taşımışlardır. Şimdi bir kere Çınar var. Çınar'a A diyelim. Deniz var. Buna B diyelim.
Bunlar üç ile dört ile doğru orantılı taşıyor. Özgür ve Barış da bunlara da A, B, C, buna da D diyelim. E, ters orantılı taşıyorlar. He. Şimdi bakın arkadaşlar. Normalde şunu yapabilirsiniz. Çınar üç ile doğru orantılı, Deniz dört ile doğru orantılı taşıyor. Yani Çınar üç K, Deniz dört K. Çünkü bunlar doğru orantılı. İspatını yapayım. Biliyorsunuz doğru orantı bölmeydi. A'yı üçe bölüyorsun. B'yi dörde bölüyorsun. Yani A üç ile doğru orantılı, B dört ile doğru orantılı. Sonra bu bölme işleminden içler dışlar yaptığında A üç K, çünkü üç ile K'yı çarpıyorsun. B de dört ile K'yı şöyle çapraz çarptığın için dört kalıyor. Bunlar doğru orantı. Yani bu bölmeyi yazmadan da bunu direkt yazabilirsiniz. Sonra Özgür'e C demiştim, Barış'a D demiştim. Bunlar da iki ile beş ile ters orantılı. Yani ters orantıyı da biliyorsunuz şöyle yazıyorduk. D de beş ile ters orantılı. Ters yazdım. K bölü beş. Ee, yani bunlar da iki ile beş ile ters orantılı. E diyeceksiniz bunun ispatı nasıl? E biliyorsunuz ters orantı çarpmaydı. Bu bak doğru orantı. Bölme. Ters orantı çarpmaydı. C ile ikiyi çarpıyorum. E, şu beş ile de D çarpılacak. K'yı eşitliyorum. Sonra her iki tarafı ikiye böldüğümde C K bölü iki çıkıyor. Sonra burada D'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı beşe böldüğümde de K, D, K bölü beş çıkıyor. Bu da ters orantı. Ama şunları yazmak zorunda değilsiniz. Eğer bunları direkt yazabiliyorsanız doğru orantı üç K dört K, çünkü üç ile dört ile doğru. Ters orantıda K bölü iki K bölü beş yazabiliyorsanız bunları direkt yazabilirsiniz soruda şu şekilde. Yok e, yazamam derseniz doğru orantıyı bölme yapıp içler dışlar yapar. üç K dört K'yı bulursunuz. Bir de ters orantı çarpma dersiniz e, ve yine e, buradan C'yi ve D'yi yalnız bırakarak K bölü iki K bölü beş bulursunuz. Bu sorunun özelliği aynı anda aynı anda hem doğru hem ters orantı var. Şimdi hepsinin toplamı da iki yüz kaç? otuz bir teneke yapacak. Yani üç K artı dört K artı K bölü iki artı K bölü beş iki yüz otuz bir teneke yapacak. Şimdi tabii bunların paydasını onda eşitleyebilirsin. Şuna da bir yapayım. on yazacağım. Mecbur. onda eşitleniyor paydalar. E, on ile üçü çarparsan otuz K.
on ile dördü çarparsan kırk K. beş ile K'yı çarparsan beş K. iki ile K'yı çarparsan iki K. Ve hepsinin paydası da on. Eşit iki yüz otuz bir. E tabi arkadaşlar, e, hani dedim ya payda eşitleme işinde biraz uğraşacağız. Yani ondan e, kaçamıyoruz. Yukarısı yetmiş yedi K yapıyor. otuz, kırk daha yetmiş, yetmiş beş, yetmiş yedi K bölü on, iki yüz otuz bir. E, yetmiş yedi, e, iki yüz otuz bir üç katı. Bunu böldüğünüzde üç yapar. K eşittir otuz oldu. K'yı otuz bulduktan sonra e, sı kolay arkadaşlar. E, biliyorsunuz K'yı otuz bulmak yetmiyor. Buraya K yerine otuz yazarsanız ne olur burası? otuz. üç ile çarparsanız doksan. Buraya K yerine otuz yazarsanız dört ile çarparsanız yüz yirmi. Buraya K yerine otuz yazarsanız ikiye bölerseniz on beş. Buraya K yerine otuz yazarsanız beşe bölerseniz altı. Bakın doğru orantıyla taşıyanlar, yani A kişisi dediğimiz Çınar doksan teneke taşıyor. Deniz yüz yirmi teneke taşıyor. Ters orantı taşıyan Özgür on beş teneke, Barış sadece sadece altı teneke. Doğru orantı taşıyanlar ne kadar daha fazla taşıyor. Ters orantı taşıyanlar daha az taşıyor. Şimdi bu sorunun özelliği içinde hem doğru orantı barındırıyor hem ters orantı barındırıyor. Doğru orantıyı eğer hocam ben bunu üç K dört K yazarım, ters orantıyı da K bölü iki K bölü beş yazarım diyorsanız direkt böyle yazın. Sayıları buradan bakıyorsunuz. Yok yazamam diyorsanız doğru orantı bölmedir. Ters orantı da çarpmadır. Oradan da bunları yazabilirsiniz. Sonra hepsini birden toplayıp iki yüz otuz bir tenekeye eşitliyorsunuz. Buradan unutmayın K'yı bulabilirsiniz. K'yı otuz bulmakla soru bitmiyor. Sonra her gördüğünüz K yerine otuz yazarak kim kaç teneke taşımış buluyorsunuz.